Alanur Özalp'le şimdi Gülben'le Naci ilişkisini konuşacağız. Efendim, Gülben'le Naci'nin ilişkileri nasıl bir durum alacak? Bir de şunu öğrenmek istiyoruz. E, bu ailedeki patolojik sorunlar, psikolojik sorunlar tamamen anneden kaynaklanıyor ve hepsine sirayet etmiş durumda. Böyle bir şey mümkün mü? Yoksa bu farazi bizim yaşadığımız bir roman mı?
E, şöyle, tabii ki roman olarak anlatılıyor ama baktığımız zaman şimdi ilk önce birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda Naci ile Gülben'in ilişkisi olacak mı acaba? E, bunu ileriki e, dizinin bölümlerinde göreceğiz ama gördüğümüz kadarıyla e, Gülben'in e, ben gece altımı ıslatıyorum diye Esat beni artık kabul etmez eş olarak gibi bir düşünceye geldiğini görüyoruz. Ve bu düşüncenin tam e, üzüntüsünü çekerken de Naci Hoca'nın kendisini kurtarması, hayatını kurtarması ve öyle e, bir dumanların içine, alevlerin içine dalmış olması da onda bir kişi daha var hayatımda beni tutup çıkartabilecek, bu evin e, kasvetinden e, kurtarabilecek, bu eziyetten beni kurtarabilecek gibi bir umut oluştu onda. Şimdi gördüğümüz kadarıyla da kendisinin kafasında yine majik bir düşünce oluştu. Yani bu ben böyle bir şey istiyorum, istediğim zaman bu düşünce olabilir e, gibi bir E, hayalle gerçeği zaman zaman karıştırma durumu bu. Yani bir şekilde gerçekte olmayan şeyleri sanki gerçekte olmuş gibi algılamak gibi bir durumda e, bu anlamda söyleyebiliriz. Çünkü o da bir şekilde Naci Hoca'nın bir başka e, kendisi için kurtarıcı olarak olabileceğini düşünür gibi oldu diye düşünüyoruz. Tabii ki bu bütün ailedeki bireylerin hani yetişkin yaşta olmalarına rağmen bir birden fazla her birinin ayrı ayrı gerçekten çok acınası, patolojik, hastalıklı, e, psikolojik olarak hastalıklı diyebileceğimiz problemlerinin olması bize şunu gösteriyor. Gerçekten bir ailede bir anne, bir anneye yapılan tavır da çok önemli. Anne kendi başına bu eziyetleri durup dururken yapmıyor. Onun etkilendiği bir başka psikolojik durumun olduğunu düşünüyorum. Ama aynı zamanda da yani bir şekilde eşiyle ilgili de bazı sıkıntılar yaşadığını da görüyoruz. Çünkü birkaç bölüm öncesinde şöyle bir konuşma oldu. E, hatta bir geçtiğimiz bölümde işte bir karakola gitme durumu oldu Gülben'in ki orada büyük abla babasına döndü Bir defa olsun bile baba ol, baba olamadın şu ana kadar, bak kızını koruyabilmen gerekiyor gibisinden bir saldırı veya bir suçlamada bulundu. Ama bu gerçek bir suçlama, zaten yaşadıklarını anlatıyor. Çünkü sen hiç evde e, bizi annemden, annemin baskısından korumadın, koruyamadın. E, çok e, bize e, eziyet yaptı annem ve sen hiç sesini çıkartmadın. Bunları gördün, gözledin, görmemezlikten geldin biçiminde bir şekilde o yaşadıklarının öfkesini orada e, o e, sıkıntılı ve du, acil bir durumda hemen ağzından çıkartabildi, gerçekleri söyledi. E, tabii ki e, anne burada aile içinde, tüm aile e, diye düşündüğümüz zaman sadece bu aile değil, e, anne çok önemli. Anne çocuklarla çok daha e, yakın, çok daha fazla sürede birlikte oluyor ve bu çocuklar da anneyi kendilerine örnek almaya çalışıyorlar. Anne gibi olmaya, anne gibi yapmaya çalışıyorlar ve annenin de gözüne girecek hareketleri özellikle yapmaya çalışıyorlar. Ama annenin de çok yoğun bir baskısı var, suçlaması var. Hiçbir şey olmadığı halde cinsellik üzerine çok yoğun bir baskısı var. Her şeyi cinselliğe doğru döktüğünü görüyoruz. Her şeyin altında bir cinsellikle ilgili e, bir şeyler aradığını görüyoruz. Ve özellikle de en önemlisi çocukların okula gitmesini bile istediği halde, ki bunu istediğini görüyoruz bazı hareketleriyle, e, gösterdiği tavırlarla, öyle olmasına rağmen okula gitmesine bile engel olabilecek şekilde yoğun bir baskı kurduğunu görüyoruz. Hatta anne ölmüş, şu anda hayatta değil, ölmüş olmasına rağmen annenin o e, inanılmaz e, büyük baskısı hala çocuklar yetişkin, artık çocuk değiller, hepsi yetişkin olmasına rağmen onların üzerinde bu baskıyı duyuyoruz, hissediyoruz, görüyoruz.
Peki hocam, teşekkür ederiz.